Herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs> Bugün bir deliği gösteriyoruz. Bu deliği.
Arkadaşlar burada bizim bir tane kuzenimiz var.
Arkadaşlar bir tane kuzenimiz var. Bu da bebek bebek diye.
Elleme oğlum, sakın acımasın tamam.
Tamam. Her zaman bebek bu bebek Murat. Bunun adı Murat. Murat bebeği. <laughs> Murat. Murat. Gel lan buraya. Ne yapıyorsun lan? Öldü Emine. <laughs> Arkadaşlar bize vuruyor bu çocuk, öldüreceğim.
<laughs>
Arkadaşlar yerim ben bu çocuğu ya.
Ben de yerim ya.
Vani vani. Bir dakika. Ya yüzünü gösterelim bari bir selamun aleyküm. Bari bir dakika. Dur. Bari bir selamun aleyküm ya.
Bakın ayasını çekiyorum.
Bari bir tane selamun aleyküm.
Esselasını.
Esselamu
Aşkım aşkım.
Diye ağlıyor çocuk. Allah yalancı.
Dur, dur. Sıla hadi gel. Getirmeye çalış. Çıkmak istiyor.
Böyle yüzü var.
İşte var ki şöyle şeyler
Maymuna benziyor. Maymun. Tamam tamam tamam. Kamera arkası biraz ağlayacağız.
Arkadaşlar birazcık bekleyin.
Arkadaşlar bekleyin, kamera arkası ağlayacağız da biraz. Gel senin yaradanı yerim yaradana. Hayır. Hayır çubuğ yok. Hayır hayır. Video
Arkadaşlar yani.
Arkadaşlar gitsin gitsin. Gel gel. Video.
Yani arkadaşlar ya.
Yeter ya. Böyle bir kuzen mi olur? Öldüreceğim şu çocuğu. Birisi geldi de çok özür dilerim. Bağırırım.
Bağırırım.
Ya. Bak. Ay. Bak. Bak. Av av. Lan gene zıplama. Yarın Sıla yarın bize gelin tamam mı? Tamam. Zıppale zıppale zıppale. Kollale kollale kollale. Allah balla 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 balla.
Arkadaşlar bu arada 20 görüntülemeye ulaştığımız için çok teşekkür ederim. Benim kuzenim şu anda o kadar mutlu ki yani ablam çok mutlu değil mi?
Evet.
Arkadaşlar o kadar video çektik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Part 3'ü çekmemiştik değil mi? Part 3'ü çekmediğimiz için Part 3'ü çekmediğimiz için abone olun arkadaşlar şuradan. O yüzden çekmedik. Abone olun lütfen. Çok görüntülememiz çok güzel. Ama arkadaşlar çok abone olun. Sizi çok seviyorum. Bye bye.